Evet sevgili arkadaşlarım, bugün e, gelen danışanımın ağır psikolojik rahatsızlıkları vardı. Özgüven eksikliği, kendini sevmeme, başaramama ve daha bir sürü e, psikolojik sorunları vardı. Ne yaptım kendisine sevgili arkadaşlar? Evet, bizim bir ağaç çalışmamız var. O çalışmayla bu sorunlar ne zaman, hangi yaşta gelmiş, ne yaşamış, kimler tarafından e, bu sıkıntılar gönderilmiş, anneden mi aktarılmış, babadan mı aktarılmış, bunlara bakıyoruz ve e, şifalandırma tekniklerimizle, dönüştürme tekniklerimizi uygulayarak dönüştürüyoruz ve kişinin şifasına vesile oluyoruz elhamdülillah. Bir de üstüne çok güzel bir okyanus çalışması yaptık. Bu okyanus çalışmamız da birinci modülde anlatılıyor. Ve kişi, danışanım buradan mucize bir şekilde şifalanmış halde geri gitti. Elhamdülillah çok mutluydu. Sizler de bu eğitimleri al, alıp kolaylıkla uygulayıp etrafınızdaki insanların mutluluğuna ve e, ruhsal ve fiziksel şifalarına vesile olmak istiyorsanız bana dünyanın her yerinden ulaşabilirsiniz. Telefon numaram çift sıfır otuz iki dört yüz seksen beş yedi yüz elli sekiz beş yüz yetmiş. Görüşmek üzere arkadaşlar.